Evet, ne böreği yapacaktık? Tava böreği. Demek ki neye ihtiyacımız var bizim? Neye ihtiyacımız var söyleyin. Tabii ki tavaya. İşte tava. Yağladım da ben. Hadi gel şimdi yapalım. İki tane yufkam var, tamam mı? Yufkalardan bir tanesini, yani komple bir yufkayı. Ay bölünüyor kız bu. Hemen böyle tavaya yay bunu. Ortala güzelce ne. Yağladın ha tavayı. Söyledim ama unutursun sen. Balık hafızalı. Yaydın. Çok güzel. Öbür yufkayı da parçala. Böyle ne bileyim kaynananı düşün, eltini düşün, birini düşün ve bu yufkayı parçala böyle. Parçala, içine at. Düşün birilerini yani. Evet, sos yapmıştık. Sosumuzda ne var? Süt var ve sıvı yağ var. Hepsi bu. Dök üzerine bunu. Hepsini değil tabii, bütün sosu dökme yani. Ortalama yarım su bardağı kadar süt var. Yarım çay bardağı da sıvı yağ var. Döktün mü göz kararı. Ev hanımısın bilirsin, gözünün kararı vardır herhalde yani. İç harcı hazırlamıştım ben. Bir tane patatesi rendeledim. Suyunu sıktım. Suyunu sıkıyorsun ki hamur olmasın bunlar diye. Patlar çatlar bir tarafınıza. Suyunu sıkmayı unutmayın. Birazcık da peynir vardı içerisinde. Koydum, baharatlarımı koydum, içini hazırladım. Hop döktüm, yaydım bunu böyle. Oh mis. Kalan parça yufkamdan da birazcık daha üstüne koydum. Sonra kenarlardan bunları böyle içine içine katlayacağız. Böyle böyle. Ne oldu? İkişer kat olmuş oldu. Katla bunları böyle. Hop. Sosumuz vardı ya, bu sostan birazcık da üstüne dök. Yumuşacık yapacak bu sosunu. Ayrıca böyle su böreği gibi bir lezzet veriyor yani. Hiç bak ekstra hiçbir şey yok, görüyor musun? Al sana börek. Ne oldu? 100 liran, hatta 150 liran cebinde kaldı. Koy bunu şimdi ocağa, iki tarafını kızart. Bitti. Bu kadar. Evet, en küçük ocakta çevire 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 kızardı bu, tamam mı? Bak kocaman börek oldu. Koy önlerine, sıçana kadar yesinler vallahi billahi. Öyle yemeği de yemezler. Ta akşama kadar rahatsın kız. Yap bunu yesinler hadi.